Şunu bağlayıversene karıcığım.
Bir türlü öğrenemedin.
E, bugüne kadar hiç kravat takmadım ki.
Bugün de takma öyleyse.
Yo, yakışıklı olmalıyım. Biraz elini çabuk tut ne olur. Pat diye biri damlar şimdi.
Tasa mı canım, iki kişilik yer ayırttık deriz.
Canım çıktı o iki kişilik yer için. Kapıyı bağla, annen geldi.
Ne demek istiyorsun sen?
Hiç. Annen gelince Boncuk hep böyle avlar da.
Ya annem değilse?
İmkansız. <laughs> Boncuk bugüne kadar hiç yanılmadı.
Ah, anne!
<laughs> Şaşırdınız değil mi?
Biz de çıkıyorduk anneciğim, bu gece evlilik yıl dönümümüz de.
Nasıl yetiştim? Ay! Bilmez miyim güzel kızım? Ben niçin geldim? Unutur muyum hiç? Baban da hatırladı. Ben çıkarken yarım şişe viski içti öfkesinden.
Hoş geldiniz Valide Hanım.
Hoş bulduk evladım.
Ne? İsterseniz buyurun istirahat edin, isterseniz sizi eve bırakalım.
<laughs> Üzülmeyin, ben sizi yalnız bırakır mıyım hiç? Hiç kimse umurumda değil canına yandığımın. Oh! Bu geceyi birlikte geçireceğiz. Gezmekse gezmek, dağıtmaksa dağıtmak. Hı? Ayol, siz hazır değil misiniz hala? E geç kalacağız. <laughs>
Ben Boncuğu bağlayıp geliyorum.
Tabii tabii, iyi olur. Ay ay ay! Dilinin zoruna bak! Şu canavardan kurtulamadınız. Her zaman böyle hırlamazdı canım.
Bazen sinirlenir işte böyle.
Özellikle siz gelince anneciğim.
Hadi çocuklar yarısın.
Anneciğim, karışmak gibi olmasın ama biraz yavaş içsen daha iyi olmaz mı?
Evde baban, burada da sen. Karışmayın, yüreğim dop dolu.
Mideniz de içkiyle dolu Valide Hanım. Korkarım.
Korkma damat, <laughs> bana içki dokunmaz. Hele derdimden içersen.
Dertlenecek ne var şimdi anne?
Ah kızım ah! Sana bakıp kendimi görüyorum. Babana kaçtığımda bütün sülalem bana darılmıştı.
Onların darılmaları senin mutlu olmana mani olmadı anne.
Mesut oğlum o başka. Ama teli duvaklı gelin olmak da başka. Kadersiz kızım. Sen de gelin olmadın. Ben şimdi kimiz? Ah, ah!
Öyleyse oturup hep birlikte ağlayalım.
Niye ağlayacakmışız ayol, buraya eğlenmeye geldik. <laughs> Hadi kalk kız oynayalım.
Olmaz ama anne!
Aa, hadi kalk, kalk! <laughs> Biraz oynak bir şey çalın şekerlerim. Hadi, hadi bakalım.
Oo! Hop, hop! Ay, hadi! Hadi gelseniz ayol oynayalım! Aa, hadi, hadi! Hop! Hadi diyorum ayol, hadi gelin, aa, hadi! Hı, taksi başımı döndürdü.
Taksiden değil valide hanım. Anlarsınız ya, biraz fazla kaçırdınız.
Kaçırmış mıyım? <laughs> Kaçırırım tabii! Bu gece benim gecem! İçim öyle dolu ki vallahi şimdi istesem avaz avaz bağırırım. Bak babana sesleneceğim, Abbas!
Aa, sana yakışır mı hiç anneciğim? Sonra babam ne der?
Hmm. Bu gece kafam çok iyi çocuklar. Benimle geleceksiniz. Allah Allah! Bu kadar taş yürekli değil ya benim kocam. Affetmek büyüklüğün şanındandır, değil mi?
Bir başka akşam geliriz.
Anlamam. Ay bakayım girin koluma. <laughs> Ayakta duracak halim yok vallahi. <laughs> Çok tepindik biliyor musunuz? Ama sayenizde öyle eğlendim ki sağ olun yavrularım.
Gene eğleniriz anneciğim, dikkat et.
Tabii.
Aman yavaş.
<laughs> İniyoruz, iniyoruz. Kocacığım, bak kimler geldi.
Merhaba baba.
Hangi yüzle evime geldiniz? Sıkılmadınız mı?
Tatsızlık çıkarma Abbas'cığım, senin elini öpmeye geldiler.
Sen içkilisin kadın, sarhoşsun. Oh de bakayım.
Diyemem, ee, sarımsak yedim de. Hadi uzat elini de öpsünler.
Ben elimi öptürecek zamanı bilirim. Ne zaman ki evine döner, pişman oldum der, öyle.
Üzülerek söylüyorum baba. O beklediğiniz gün asla gelmeyecek. Biz birbirimizi seviyoruz.
Başkasının namına konuşma. Sen sevebilirsin ama kocanın maksadı apaçık ortada.
Nedir acaba, öğrenebilir miyim?
Benim servetim! Ama öyle cart diye öleceklerden değilim. Sıhhatim de çok yerinde Metin efendi.
Dilini ısır anam, sonra nazar değer.
Susacak mısın sen kadın?
Ne bağırıyorsun öyle? Sağır mıyım ben?
Sarhoşsun!
Oh, canıma değsin! Hep sen mi içeceksin ha? Esir miyim ben? Oo.
Şşt, bana bak, haddini bil!
Ya, şimdi öyle oldu demek. Peşimden koştuğun günleri ne çabuk unuttun ha?
Enayiliğime doymayayım.
Tekrar et, tekrar et bakayım. Bir daha söyle, hı?
Lütfen sus anne. Bizim yüzümüzden kavga etmeyin.
Evet, sizin yüzünüzden. Sana son defa söylüyorum, daha çocuğunuz yok. Yol yakınken eve dön.
Dönmeyeceğim.
Görüşürüz. Burnunu sürtüp geleceksin.
Gelmeyeceğim baba.
Teşekkür ederim Ümran. Gidelim mi?